Emekli aylığı 16.881 TL olarak belirlenmişti. Fakat ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kanun değişikliğiyle birlikte 20.000 TL oldu. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Ya çok şey söylenecek durumda da aslında. Yani siyasi iktidar kesinlikle ya ekonominin farkında değil ya aslında gözümüzün içine baka baka TÜİK'le beraber bizi aldatıyorlar. Yani bırakalım şunu bunun ve emekli şu günün koşullarında eğer kirada oturuyorsa aldığı maaşı kiraya bile yetiremez. Dolayısıyla aslında bir de bunun şeyi var, beslenmesi var, sağlığı var, elektriği var, suyu var ve benzeri şeyler de var. Dolayısıyla bu aslında olacak bir olay değil. Aslında sürünmeye mahkum ediyorlar. Bir başka deyimle biraz da kendi şeylerinden olsa gerek var. Sosyal yardım ya da yani sadaka kültürüyle götürmeye çalışıyorlar ki hoş değil. Hiçbir insanın yani şeyi bunu kabul etmez. Yanlış olmaması gerekiyor. Ama genelde hani asgari ücret ya da ne bileyim ben açlık sınırın üzerinde bile olsa, yani Fethiye'yi biliyorum ben. Fethiye'de şu andaki kiralar 30 bin ve üzerinde görünüyor. Şimdi Fethiye'de yaşamaya çalışan bir emekli bu konuda 20 bin lira maaş alsa nasıl ödeyecek? Mümkün değil. Dolayısıyla bu aslında bir komediden başka bir şey değil gibi görünüyor. Aslında bunlar da var olduğu sürece biz emekliler de hakkımızı aramak için alanlarda, sokaklarda devam edeceğiz. Başka türlü yolumuz yok yani.